Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Burası havaalanı. Kırmızı uçak kalkışa hazırlanıyor. Kalkış pistine gidiyor.
Kırmızı uçak kalkış izni verildi.
Uçak hızlanıyor ve havalanıyor. Kamyon Leo uçakları izlemeyi çok sever. Selam Leo.
<laughs> Aa.
Robotlar fırıldak ile oynuyor.
He? Aha. Eyvah eyvah. <laughs>
Merhaba Lea.
Hey, siz de uçmak ister misiniz?
Bence bu iyi bir fikir.
Herkes bu fikre bayıldı. Nereye uçmak istersiniz?
Deniz kabukları olan bir adaya ne dersiniz? Şöyle pırıl pırıl.
Herkes uçağa koşuyor.
Oraya uçamayız.
Niye ki?
Çünkü orada kalkış ve iniş pisti yok. Uçak oraya inemez.
O zaman deniz uçağı yapalım.
Yaşasın!
Deniz uçağı için iniş pisti gerekmez. Doğrudan suya inebilir. Robotlar da adaya uçmak istiyor. Bak, arabalara yardım etmek için deniz uçağının parçalarını getiriyorlar. Leo kasasını boşaltıyor.
<laughs>
Lea da bir sürü parça getirmiş. Robotlar türbinleri getirdi. Bir sürü parça.
Hadi başlayalım.
Bu kontrol paneli. Kumanda kolları, pilot koltukları, gövdenin üst kısmı, pilot kabininin ön camı, kanatlar, kuyruk ve iki türbin motoru.
Ve suda batmaması için flatörler. Kapılar. Tüm parçalar takıldı.
<laughs> Su olmadan havalanabilecek mi?
Tabii ki.
Bu uçağın iniş takımları. Uçağın tekerleri.
Yaşasın!
Yaşasın! <laughs> Yaşasın!
Yaşasın! <laughs>
Peki pilot kim olacak? Kıpırdama. Kimmiş bakalım? İnci, minci, kim, birinci. Kırmızı robot pilot olacak.
Sanırım bir şey unuttuk.
Peki ne?
Pervaneleri unuttuk.
Ne?
Pervaneler, evet. Aa, aa, evet. <laughs> Pırıldağa benzerler.
Leo ve Lea hangarda pervane arayacak.
İki pervane lazım. Hı?
Lea, bunlar olur mu? Hayır mı? Bunlara ne dersin?
Lea, bunları alalım.
Harika! Bir pervaneyi Leo, diğerini de Lea taşıyor.
Beni yakala. <laughs>
<laughs> He?
Pervaneleri yerlerine takıyoruz. Artık uçağa binme vakti. Pervaneler dönüyor.
<laughs>
Kapılar kapandı. Deniz uçağı hızlanıyor ve havalanıyor. Havadayken tekerler içeriye alınıyor. Arkadaşlarımız deniz kabuğu adasına uçuyor. Yaşasın! Deniz uçağı suya indi.
Çok güzel.
Mor robot kumdan kale yapmaya karar verdi. Lea kendisine deniz kabuğundan şapka yaptı. Leo kumdan bir uçak yaptı. Scoop ve Lifty de kumdan kocaman bir kale yaptılar. Deniz uçağı yapıp bu güzel adaya uçmak çok iyi bir fikirdi.